Popkov'un çocukluğu ve gençliği dışarıdan bakıldığında oldukça sıradan görünüyordu. Onun suç kariyerine başlamadan önceki yaşamı tipik bir Sovyet vatandaşı profili çizmekteydi. Popkov'un ebeveynleri hakkında çok fazla bilgi bulunmamakla birlikte orta sınıf bir aileden geldiği bilinmektedir. Eğitimini tamamladıktan sonra Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından kariyerine güvenlik ve asayiş alanında yöneldi. Popkov genç yaşlarında polis teşkilatına katıldı. Polis teşkilatında görev aldığı süre boyunca halk tarafından güvenilen bir figür olarak görülüyordu. Bu statüsü ilerleyen yıllarda işleyeceği suçları gizlemesinde büyük rol oynadı. Popkov, Elena isimli bir kadınla gençlik yıllarında tanıştı ve kısa süre sonra evlendiler. Evliliklerinden bir kız çocukları oldu. Ailesi tarafından sevgi dolu bir eş ve sorumluluk sahibi bir baba olarak tanınıyordu. Elena, Popkov'un iyi bir aile babası olduğu konusunda uzun süre ısrarcı olmuştur. Popkov sıradan bir yaşam sürdürdüğüne dair güçlü bir izlenim veriyordu. Spor yapmayı seven Popkov özellikle atletizmle ilgileniyordu. İş dışındaki zamanlarını ailesiyle geçiriyor. Görünürde sakin ve normal bir birey gibi yaşıyordu. Ancak Popkov'un iç dünyası bu dış görünüşle örtüşmüyordu. Eşi Elena'ya karşı geliştirdiği sadakatsizlik şüphesi zamanla kadınlara karşı genel bir nefret ve saplantılı bir zihniyete dönüştü. Bu paranoyak düşünceler Popkov'un ahlaki temizlik fikrini geliştirmesine ve onu bir seri katile dönüştüren en önemli faktörlerden biri oldu. Mikhail Popkov'un ilk cinayeti bin dokuz yüz doksan iki yılında Rusya'nın Sibirya bölgesindeki Angarsk şehrinde gerçekleşti. Bu suç, Popkov'un daha sonra işleyeceği onlarca cinayetin başlangıcı oldu ve onun karanlık suç kariyerinin temel taşı sayıldı. Popkov, devriye görevinden sonra polis aracını kullanarak şehirde dolaşıyordu. Gece geç saatlerde bir barda vakit geçirmiş olan yalnız bir kadın gördü. Kadın Popkov'un tipik hedef profilindeydi. Gece vakti sokakta yalnız yürüyen, muhtemelen biraz alkollü bir kadın. Popkov, polis kimliğinden yararlanarak kadına yaklaştı ve eve güvenli şekilde bırakma teklifinde bulundu. Kadın bu teklifi kabul etti ve polis aracına bindi. Popkov'un resmi kıyafeti ve aracının polis aracı olması, kurbanın bu tekliften şüphelenmemesine neden oldu. Kısa bir süre sonra Popkov, kadını tenha bir ormanlık alana götürdü. Kurban durumun ciddiyetini fark ettiğinde korkuya kapıldı. Ancak Popkov'un fiziksel üstünlüğü nedeniyle kaçamadı. Popkov, kadına önce cinsel saldırıda bulundu. Ardından yanında taşıdığı bir kesici aletle kadını defalarca bıçaklayarak vahşice öldürdü.
Popkov cesedi olay yerinde bıraktı ve aracına binerek hızla bölgeden uzaklaştı. Kurbanının cansız bedeni daha sonra yoldan geçen kişiler tarafından bulundu. Ancak delil yetersizliği nedeniyle failin kimliği uzun süre tespit edilemedi. Bu ilk cinayet, Popkov'un ilerleyen yıllarda işleyeceği çok sayıda suçun prototipi haline geldi. Kurbanlarını kandırarak tenha yerlere götürmek ve vahşice öldürmek, onun suç işlemede tercih ettiği yöntem olarak benimsediği bir şablon haline geldi. bin dokuz yüz doksan dört yılında Angarsk şehrinde bir kış gecesi. Soğuk hava şehirdeki sokakları boşaltmıştı. İlk cinayetinden yaklaşık iki yıl geçmiş olan Popkov, karanlık dürtülerini bastıramaz hale gelmişti. Bu seferki hedefi de yalnız bir kadındı. Popkov, rutin devriye sonrası şehrin tenha sokaklarında arabasıyla dolaşıyordu. Gözüne takılan kişi, otuzlu yaşlarındaki Olga adında bir kadındı. Olga bir arkadaş buluşmasından dönüyordu ve eve yürümek zorundaydı. Popkov arabasıyla yanına yaklaştı ve her zamanki gibi güven veren bir sesle teklif etti. "Bu havada yürümek zor, seni bırakayım." Olga biraz tereddüt etse de Sibirya'nın dondurucu soğuğu onu bu teklifi kabul etmeye zorladı. Ormanlık bir bölgede arabayı durduran Popkov, Olga'yı zorla dışarı çıkardı. Kadın çığlık atarak direnmeye çalıştı ama Popkov onu yere savurdu. Cinsel saldırının ardından yanında taşıdığı baltayı çıkardı. Olga'ya defalarca balta darbeleri indirdi. Son darbeyi vurduğunda kadının bedeni tanınmaz hale gelmişti. Popkov, Olga'nın cesedini ormanın derinliklerine sürükledi. Kanlı baltasını temizledikten sonra polis aracına bindi ve şehir merkezine döndü. Sanki hiçbir şey olmamış gibi yaşamına devam etti. bin dokuz yüz doksan sekiz yılına kadar yirmi iki ila otuz arasında cinayet işlediği tahmin edilmektedir. Kurbanları genellikle on altı ile kırk yaş arasındaki kadınlardı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılı Popkov'un hem kariyeri hem de suç hayatı açısından bir dönüm noktası oldu. O yıl birden fazla kurbanın cesetlerinin bulunduğu olay yerinde polis araçlarına ait lastik izleri tespit edilmişti. Bu durum polis teşkilatında büyük bir rahatsızlık yarattı ve teşkilat içindeki memurların sorgulanmasına yol açtı. Popkov'un artan şüphelerden kaçınmak için hastalık bahanesiyle polislikten istifa ettiği biliniyor. Resmi kayıtlara göre istifa gerekçesi sağlık sorunlarıydı. Popkov polislikten ayrıldıktan sonra suçlarına ara vermedi. Kurbanlarını seçme ve öldürme yöntemleri aynı kaldı. Güvenlik görevlisi olarak gece çalıştığı zamanlarda bile kadınları arabasına alarak tenha yerlere götürüp cinayetler işlemeye devam etti. Popkov'un iki bin altı yılında işlediği cinayetlerden biri Rusya'da büyük yankı uyandırdı. Bir kış gecesi Popkov kar fırtınasının ortasında yalnız yürüyen bir kadını arabasına aldı. Kadını vahşice öldürdükten sonra cesedini karla kaplı bir tepeye attı.
Ceset bahar aylarında kar eridiğinde bulundu ve cinayet çözülemeyen dosyalar arasında yer aldı. iki bin onlu yıllarda Rus yetkililer eski faili meçhul cinayet dosyalarını yeniden açtı. Gelişmiş D N A teknolojisi kullanılarak cesetlerden alınan örnekler temizlenip analiz edildi. Polis, cinayet yerlerinden toplanan D N A örneklerini bir veri tabanında eşleştirmeye çalıştı. Ancak şüpheli profillerle herhangi bir eşleşme sağlanamıyordu. Bunun üzerine radikal bir karar alındı. Angarsk ve Irkutsk bölgelerindeki yüzlerce erkekten D N A örnekleri toplandı. Bu listeye eski polis memurları da dahil edildi. iki bin on iki yılında Mikhail Popkov'dan alınan D N A örneği, kurbanların cesetlerinden alınan D N A ile mükemmel bir eşleşme sağladı. Artık Popkov şüpheliler listesinin zirvesindeydi. Popkov, rutin bir iş seyahati sırasında Vladivostok tren istasyonunda polis tarafından durduruldu. Yetkililer ona sıradan bir sorgulama için merkeze gelmesi gerektiğini söyledi. O sırada hala sakinliğini koruyan Popkov, bu sıradan sorgunun aslında onun sonu olacağını bilmiyordu. Popkov ilk başta tüm suçlamaları reddetti. Ama polislerin elinde D N A eşleşmesi gibi reddedilemez deliller vardı. Delillerle köşeye sıkışan Popkov kısa süre sonra itiraf etmeye başladı. Kurbanlarını nasıl seçtiğini, onlara nasıl yaklaştığını ve cinayetleri nasıl işlediğini soğukkanlı bir şekilde anlattı. Popkov cinayetleri gerekçelendirmek için ahlaksız kadınları temizlediğini savundu. Ona göre o saatte yalnız yürüyen ve arabasına binen kadınlar ahlaksız kadınlardı. Sorgular ve deliller derinleştikçe Popkov, ilk itiraflarının çok ötesinde suçlarını kabul etmeye başladı. iki bin on beş yılında yapılan ek sorgulamalarda Popkov, daha önce sakladığı elli altı cinayet daha işlediğini açıkladı ve müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Bu yeni itiraflarla toplam cinayet sayısı yetmiş sekize ulaştı ve Popkov, Rusya tarihinin en kanlı seri katili olarak kayıtlara geçti. iki bin on sekiz yılında yapılan ek mahkemede mahkeme, Popkov'a ikinci bir müebbet hapis cezası daha verdi. Rusya'nın ceza sistemi gereği iki kez müebbet hapis cezasına çarptırılması, ölene kadar cezaevinden çıkamayacağı anlamına geliyordu. Mikhail Popkov, Rusya'nın en yüksek güvenlikli hapishanelerinden biri olan Vologda Oblast'ta yer alan Black Dolphin cezaevinde tutulmaktadır. Bu cezaevi yalnızca ülkenin en tehlikeli mahkumlarına ayrılmıştır ve sıkı güvenlik kuralları ile bilinir. Mikhail Popkov'un eşi Elena, uzun yıllar boyunca kocasını sevgi dolu bir eş ve sorumlu bir aile babası olarak tanımlamıştı. Popkov'un polis memuru olması nedeniyle ona güven duyuyor, suçlamaları ise saçma ve komplo olarak değerlendiriyordu. Popkov'un cinayet itiraflarına ve mahkeme kararına rağmen Elena boşanmayı düşünmedi ve onun masum olduğuna inanmayı sürdürdü. Kızı Ekaterina, babasının katil olduğunun ortaya çıkmasından sonra babasının suçlamalarına ilk başta inanmak istemedi. Ancak deliller karşısında sessiz kaldı.
Ekaterina, yaşadığı travmaya rağmen babasıyla iletişimini kesmedi ancak onun suçlarını da açıkça savunmadı. Mikhail Popkov'un ailesi, yaşanan travmaya rağmen onunla bağlarını koparmadı. Ancak eşi Elena'nın ısrarla masum olduğuna inanması ve kızı Ekaterina'nın sessizliği kamuoyunda tartışmalara neden oldu. Popkov ise hapishaneden verdiği bazı röportajlarda ailesini sevdiğini ve onların kendisini desteklemeye devam ettiğini belirtti. Bu video hoşunuza gittiyse ve böyle videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.